Tüm zamanların en kırılgan, ruhu hiç anlaşılmayan, sen insanı yıkar gidersin. Hep uğraştım benim ol diye, gözlerinden düşüp ölmeye. Gerek yok böyle sevmeye. Ama dur bi dakika, bir şey söylemem gerek, gelmeyecek misin? Ama dur bi dakika, bir şey söylemem gerek, hiç mi sevmedin? Aa, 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 aa.
Merhaba. Seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Ama nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. Ya da başlamalı mıyım onu da bilmiyorum. Neyse. Aslında hiç gitmeni istemedim. Sen giderken ses de etmedim. Böyle bir yıkımı hiç görmemiştim daha önce. Kendimi kaybettim resmen. Özlediğim çok zaman oldu. Bayağı bir özledim yani. En boş şeyleri bile. Konuştuğumuz bi sürü kelimeyi. Sürekli aklımda tutmaya çalışıyorum. Unutmayayım diye uğraşıyorum. De seni gerçekten seni ve anılarımızı unuttuğumda gideceksin gibi hissediyorum. Aslında uzaktan baktığında psikopatlaşmış bi hale benziyor. Ama değil ya. Sanırım çok seviyorum. Ve bir gün gelirsin diye düşünüyorum. Ki bence gelirsin. Neden gelmeyeceksin ki? Artık karamel makiyato ısmarlamama da gerek yok. Çok iyi karamel makiyato yapmayı öğrendim. Hakkını veriyorum yani bazı şeylerin. O yüzden gel. Sana bir karamel makiyato yapayım.
Ama dur bi dakika, bir şey söylemem gerek, gelmeyecek misin? Ama dur bi dakika, bir şey söylemem gerek, hiç mi sevmedin?